Ne var arkadaşımızın? Aynen. Değil mi? İnadan göndereyim. göndereyim. Tamam hadi çağırsan arkadaşını korktular mı yoksa arkadaşımı mı? Salak arkadaşım var dur lan be dur. Gelmiyorlar Hayır. değil mi korktular? Dur, salak ya. Gel evet. git, gel hemen gel. Seni falan da bir şey göstereyim. Hayır gel hemen. Gelmeyecek mi? Canım?

Aga ben de Elisa'nın renkmiş ve benziyorum. olsa içinde. kesin seveçsiz değil mi? <laughs> Toprak karakteri. Aga, sevici bende var ya, ay pardon. Ben götümü kime benzetiyorum söyleyeyim mi? Eski karıza. Ya he anne he. <gülüyor> sakat <laughs> olma sakat, ben buradaydım. Duyuyordum size, Girsin. Senin ol senin olmadığını kim söyledi?